Mezarin Gozlerimde. Artık yeni elbiseler almıyorum kendime. Bir kez de senin için bakmıyorum aynadaki gölgeme. Günleri, saatleri, hatta dakikaları saymıyorum sen geleceksin diye. Sana boyamıyorum artık zamanı da, zemini de, yeri de. Ve daha güçlü basıyorum adımımı attığım her yere. Mutlu gibi davranmıyorum eskisi gibi öyle. Seni eklediğim için hayallerime. O benim naifliğim, saflığımdı işte. Belki de hayalperestliğim. Ama neyse. Artık inanmıyorum Ümit ismindeki fahişeye. Gelmişsin, gitmişsin, geç kalmışsın bana ne? Aramışsın, sormamışsın, durgunmuşsun, dargınmışsın, kime ne? Zaten kimsenin ne aşka inancı kalmış ne de sevgiye. Şiirlerin, şarkıların bile. Mezarlıklar görüyorum baktığım her yüzde. Ben de seni gömdüm o gün mezarların en güzeline. O gün affetmek yerine seni öldürdüğümde. Sonra gömdüm seni mezarların en gizlisine. Görünsün istemedim ama yüzümde. Köpek gibi severim belki ama karşıyım acizliğe. Öyle derin kazdım ki mezarını, günlerce, gecelerce. Öyle siyaha boyadım ki mezar taşını, ahımın en zifirine. Kimse göremez, evliyalar bile. Hala gücün varsa bakmaya gözlerime, bir gün sen görebilirsin mezarını gözlerimde. Baksan da kaçırırım gözlerimi senden, endişelenme. Kırıkları batıyor hayallerimin bak yine. Kanıyorum ansızın gecenin ikisinde. Hep böyle oluyor nedense bugünlerde.